Evet, ruha iyi gelen şeyler var. Funda arkadaşımın da dediği gibi Baybars'la biz bugün çok güzel bir etkinlik yapıyoruz. Baybars çok güzel bir boyama halinde. Kullanmadığımız ojelerimizi değerlendiriyoruz. Doğa ile iç içeyiz. Çok güzel. Oyun parkı karşımızda. Baybars bu arada dinleniyor. Hem ruhu dinleniyor hem de büyük ve küçük kasları hareket halinde. Baybars'cığım, boyadığın hangi hayvan canım?
Papağan.
Papağan boyuyorsun. Hangi renkleri kullandın?
Mavi.
Evet. Başka ne renk var?
Mavi.
Sen mavi rengi çok mu seviyorsun?
Aha.
Devam edeceksin sanırım, bitmemiş. Değil mi?
Aha.
Evet.